Sonunda Kontes kahvaltıyı bıraktı Black Power'a. Orada dolanıyor. Dopik. Yerim ben seni. Yerim ben minnoşumu. Afiyet olsun kızıma. Afiyet olsun Black Power'ıma. Hanimiş benim minnacık kızım? Ye hadi kızım ye. Az yedi o da. O da kedi maması yemiyor. Kedi maması yemiyor o da. O da kedi maması yemiyor. O da ben kedi miyim diyor. Aferin kızıma. Sarı minnoş orada. Birazdan da o gelir yer. Hanimiş benim kızıma? Afiyetler olsun kızıma. Bunu bıraktılar. Bunu da sarı minnoş yiyecek. Afiyetler olsun kızıma. Hadi bay bay.